Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iplerle ilgili, patik ipleriyle ilgili daha doğrusu genel bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bununla ilgili video çekmem konusunda istek geldi. Bazı hanımlar hangi ipi kullanmalıyım, hangisini kullanmamalıyım, işte e, hangisi kalın, hangisi ince gibisinden sorular çok geldi. Bunlara topluca cevap vermek istiyorum. Hanımlar, öncelikle şu ip kalın, şu ip ince diye bir şey diyemiyorum. Çünkü aynı markadan aldığım aynı ip, farklı zamanlarda aldığım iki ip birbirinden bambaşka çıkabiliyor. O yüzden bir şey diyemem. İpleri e, ipi alana kadar, elime alana kadar ben de ince mi kalın mı bilemiyorum. Elime alıp şöyle dokununca ipin dokusunu öyle anlayabiliyorum. Örneğin kısaca şöylece anlatmak istiyorum. Bakın, ikisi de mesela krem. Şöyle. İkisi de Etrofil Flora'nın kremi. Şöyle. Bakın hanımlar, renk tonunu görebiliyor musunuz? Renk tonunu da geçtim. Hadi bakalım. Şöyle ipin inceliğini şöyle bir karşılaştıralım. Bakın biraz bundan alıyorum. Biraz da bundan. Şöyle elimde göstereceğim. Bakın biri ince, biri kalın. Şöyle anlayabiliyor musunuz? Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şu ipimi de şöyle alayım. Şu ipim daha ince, bu ipim daha kalın. Aynı markada ipler e, biri ince biri kalın çıkabiliyor. Şöyle yakından da anlaşılacağı üzere. Ve işin tuhaf yanı hanımlar, hani benden bazen renk kodu istiyorsunuz ya. Renk kodu verdiğim zaman şu ipimi daha önce almıştım. Bu. Bunu daha sonra aldım. Aynı ip gelecek diye aynı renk kodunu sipariş verdim. Fakat aradaki farka bakın. Üstteki ile yetmiş bin iki yüz doksan dokuz, alttaki ipim yetmiş bin iki yüz doksan dokuz. Renk kodları aynı olmasına rağmen iplerin arasındaki farkı şöyle bir görün istedim. Neyse, bu ipimi geçtim. Bu ip benden sınıfta kaldı. Şu açık rengi değil tabii ki, bu çok güzel. Bu sınıfta kalmadı. Diğer koyu rengini biraz kalın olduğu için pek sevmedim. Çünkü beş şiş patiklerde kalın ipler çok çirkin duruyor. Çok kötü duruyor hanımlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ha, gelelim başka ipleri incelemeye. Hangi ip incedir diye soruyorsunuz. Dediğim gibi e, markadan markaya değişebiliyor. Aynı markanın aynı ipi farklı zamanlarda aldığınız aynı ipte bile değişiklik olabiliyor. Ama ben en çok E, e, Kartopu Flora'nın kremlerini seviyorum hanımlar. Bakın ben de Kartopu Flora'nın her türlü renk tonu var. Şöyle zaten üç tane kremi var. Üçünden de bende var. Şu da yine Kartopu Flora'nın beyazı. Bu da K on numarası. E, kesinlikle Kartopu Flora'nın iplerini, kremlerini özellikle tek geçerim diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çünkü gerçekten hepsi de güzeller. Bakın şu mesela Kartopu Flora'nın K on sekiz numarası. Hatta ben bu ay şuna patiğim uzandı. <laughs> Biraz uzaktaymış. Yetiştim ama bu ipimle ördüm. Bakın hanımlar, patiğimin güzelliği. Çok şık duruyor.
Şöyle Kartopu on sekiz ile ördüğüm e, patiğim bu. Ve bu da Kartopu'nun K on üç numarası, açık krem olarak geçiyor. Bakın ipim pamuk gibi çok güzel, yumuşacık, şöyle incecik. Yani böyle iplerle beş şiş patik akar gider yani, öyle söyleyeyim. Bir de bu da Kartopu Flora'nın K yirmi beşi. Bu da keza bunun renk tonunu da ben çok beğeniyorum ve bu da incecik çok güzel bir ip. Bakın ipin zarifliğine, güzelliğine bakın. Bir de bakın şu etrofile. Etrof, bu etrofilin kalınlığına bakın. Bir de şu kremin yanına alayım. Bakın aradaki fark. Bu, ha, ben böyle kalın iplerin rengini beğendiğim için aldım hanımlar. Sipariş vermedim. Gözümle göre göre aldım ben bu ipi. Rengini beğendim diye aldım bu bordoyu. Ben bu ipleri ne yapıyorum hanımlar? Hemen onu da söyleyeyim. Biraz şöyle elime alıyorum. Şöyle asılıyorum. Çok değil ama hafif. Şöyle inceltiyorum. Bakın. Birazcık daha inceldi. Şöyle yapıyorum, incelttim. İncelmiş haliyle kalın hali arasında da çok bir fark olmuyor ama yine de biraz toplanmış oluyor. Görünmedi mi buradan? Böyle. Bu şekilde kullanıyorum hanımlar ben böyle ipleri. Etrofil'in bazı ipleri gerçekten yani rengini beğendim, sevdim diye alıyorum ama gerçekten bazıları hiç kayda değer değil. Evet, Kartopu'nun dediğim gibi bütün marka ipleri böyle pudrasını, özellikle bu pudrasını çok tercih ediyorum. Hani bana sorduğunuz için bunları anlatıyorum. Genelde hangi ipleri, nasıl ipleri tercih ediyorsunuz diye. Bakın Kartopu yedi yüz on altı e, numarası çok güzel bu. Mükemmel, yumuşacık. Ha bir de e, patiklerimde yeni keşfettiğim ipim var. Bu da e, hemen göstereyim şöyle Pollyanna Lüks hanımlar. Pollyanna'yı ben yeni keşfettim. Ben neydi diye yaşıyorum. Tesadüfen gördüm. Renklerini beğendim, aldım. Bakın bir de şurada e, tarçın rengi ipim var. Siz bunu da çok beğenmiştiniz. Gerçekten ben bu Pollyanna'nın iplerini de beğendim. Örünce falan böyle tüylenme müylenme yapmıyor. Çok da sağlam. Baya baya bir de hoşuma gitti. Çok sevdim. Devamını ve farklı renk seçeneklerini bulursam da neden alayım? Benim alınacaklar listemde yine bu ip de kesinlikle var. Ben sevdim çünkü hanımlar. Ben çok beğendim. Dediğim gibi ben Etrofil'de beğendiğim renkleri alıyorum. Genelde Etrofil kalın çıkıyor ama Etrofil'in şöyle bir rengini aldım. Ee, çok hoşuma gitti bu rengi. Ee, ama bu ipi gerçekten çok yumuşak ve güzel çıktı hanımlar. İncecik ve hoş. Ben ince ipi seviyorum. Çok tatlı, yumuşacık, böyle güzel çıktı. Bu ipin de Etrofil'ini çok beğendim. Ya hanımlar bu ipi var ya sipariş alıp sipariş verip almaktan ne bileyim. Ee, görmeden alınca bazen kalın çıkıyor. E, hoş çıkmıyor falan. Sert çıkıyor. Ya pek bilinmiyor ya, genelde şans işi diyelim. Hani aynı fabrika aynı tonu aynı renkleri üretiyor ama bir önceki üretimle bir sonraki üretim arasında renk farkı olabiliyor. Kalite farkı da olabiliyor. Gerçekten böyle durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Bir de e, Dora. Ben Dora ilk patiğe başladığım zamanlarda Dora çok güzeldi. Dora kullanıyordum. Sonra Dora bir ara bozdu. İpleri kalitesiz gelmeye başladı. Sert geliyordu, kalın geliyordu. Sevmiyordum. Ama şimdi Dora kendini yenilemiş ve artık Dora'nın iplerini gerçekten seviyorum. Bakın şöyle bu rengini de beğenip şöyle bir ip aldım. Patlıcan moru gibi.
Mor tonlarında ipini aldım. Hemen renk kodunu da vereyim isterseniz. yüz dört numarası. Gerçekten yumuşacık, incecik, çok güzel çıktı bu ipte. Bunu da yine çok beğendim. Ama ipleri genelde hanımlar dokunarak, seçerek alın. O öyle güzel oluyor. Ha bir de Dora'da beğendiğim. Bir de hanımlar şunu söyleyeyim, beğendiğim renk, en, en beğendiğim renk bu. Ee, bu da Dora'nın yüz otuzu. En sevdiğim renk bu yeşil olarak. Ben genelde yeşil seviyorum hanımlar. Ben de bir yeşil takıntısı mevcut. Benim en sevdiğim renk yeşil. Bana desinler ki yeşil patik ör, vallahi usanmam, bıkmam, örerim. Ha hemen Dora'larımı, yeşillerimi göstereyim bakın. Çok güzel. Ama bu Dora'nın o ilk üretimleriydi. İpin kalite yönünden biraz kalın malın ama renginden dolayı bu ip kurtarıyor. Kalın malın olsun. <laughs> Örerim ben onu. Seviyorum. Bir de e, Bonbon Lüx'ün bu yeşilini çok beğeniyorum hanımlar. Bu yeşilden de hemen şöyle patiğim vardı bakın. Şunu örmüştüm. Bu patiğimi örmüştüm bu yeşilden. Bakın. Çok yakışıyor bu da hanımlar patiklere. Ee, güzel oluyor. Renk olarak kremle uyumuna bayılıyorum yeşil. Yeşil, yeşil olsun benim olsun. Ben yeşil seviyorum. Bir de şöyle bir yeşil almıştım. Yine hanımlar bu da Tunç Dolly de bir e, son dönemde gayet hoşuma gitti. Bak renkleri falan. Şu da Tunç Dolly. Bakın renkleri çok tatlı diye aldım. İyi ki de almışım. Kalite olarak da gayet güzel çıktı. İlk zamanlar ki yani bundan dört beş sene önceki Tunç ile şimdiki Tunç arasında dağlar kadar fark var. Çok daha kaliteli. Bakın ipleri zaten kendini belli ediyor. Yakından göstereyim. Çok güzel. Tunç da artık tercih edebilirsiniz. Hiç kullanmadığım, tercih etmediğim renklerdi. Artık ben bile kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu bonbon da gayet güzel, yumuşacık. Sevdiğim renklerden birisi. Hemen şu yeşillerimi de kenara alayım. Bir de hanımlar bakın şu Kartopu Flora'dan şöyle bir fuşya istemiştim. Bu yine bu ipim de çok güzel, ince, kaliteli geldi. Yine bunu da beğendim. Yine bu ipi farklı bir markada almıştım. Ören Bayan Dora'ydı galiba. O çok kalın çıkmıştı. Onu hiç sevmedim. Hiç memnun kalmadım diğerinden ama bu Kartopu Flora'nınki çok güzel çıktı. Kartopu Flora, Flora gerçekten çok kaliteli. Onu gerçekten beğeniyorum. Bir de ha şurada ipim var. Bakın polosumuz var. Polosu da biraz kalın hanımlar. Diğer iplere göre biraz kalın. Ama kalite olarak fena değil. Eh diyelim. Yumuşak ya. Yani önemli olan bir de yumuşak olması da benim için önemli. Ya beş iş patikleri hanımlar ayakta yumuşak, daha güzel, daha kullanışlı oluyor. Tığ işi, tunus işi patiklerde biraz daha sert oluyormuş. Fakat dediğim gibi ben beş iş patikte yumuşak ince ipleri genelde tercih ediyorum. Ha bir de bir aldığım ip vardı. Bundan da ince simli bir ipim. Onu da göstereceğim. Bununla da e, gelin patiği deneyeceğim. Böyle ince. Bakın simlerim görünüyor mu? Görünüyor mu, görünmüyor mu? Görünüyor ya, ben buradan görüyorum ama videoda görünecek mi bilemedim. Böyle altın ilmek. Bunu da hanımlar ben BİM'den almıştım. Hoşuma gitti, böyle ince, böyle ajurlu güzel e, bir gelin çorabı yaparım ya da gelin patiği yaparım diye düşünmüştüm. Henüz kısmet olmadı. Rabbim kısmet ederse inşallah bundan da öyle e, güzel bir patik ya da çorap yapmayı düşünüyorum. E, bir de size göstereceğim ipim vardı. Nerede? Onu da bulamadım. Aa durun bir saniye, hemen geliyorum. Yan tarafta kalmış.
Şöyle. Bu da, bu da Kartopu Flora'nın ipi hanımlar. Bunun da devamını bulamadım ya. Çok güzel tatlı bir rengi var bunun. Bunun da devamını bulamadım. Buna çok üzüldüm. Devamı nerededir? Bunun renk kodunu da videolarımın birinde de vermiştim hatta. Özellikle bakacağım, araştıracağım. Bu da gerçekten çok güzel. Ee, renk olarak kalın ama biraz bu Kartopu Flora'nın bu ipi kalın çıktı ama renk olarak gerçekten en sevdiğim renkler yine bunlar. Bir de ne gösterecektim size? Ha evet, şişlerimi anlatacağım hanımlar. Ben patiklerimde işte bir sürü yedekli medekli, ay işimi düşürüyordum. Böyle hep şey kullanıyorum. Ben üç numara şiş kullanıyorum. Bunu da buradan size belirteyim. Hanımlar benim örgüm e, gevşek değil. En azından onu söyleyeyim. Aşırı sıkı da değil. üç numara kullanınca tam geliyor. Ben iki buçuk numara şiş de kullandım. Aşırı sıkı oldu örgüm ve patik inanılmaz küçük oldu. Baya baya bir küçük oldu. iki buçuk numara benim elime uymadı. üç buçuk numara denedim. O da elimde aşırı gevşek oldu ve e, örmek istediğim patik kocaman kırk beş numaraya rahat olur yani. Öyle oldu. O yüzden ben deneyerek yanıla buldum. üç numara şiş demek ki benim elime göre en uygun şişmiş dedim ve e, üç numara şiş ile devam ettim. E, kendi elinize uygun şiş numarası da kullanırsanız e, çok daha güzel patikleriniz olur. Eliniz çok gevşekse örgünüz mutlaka e, iki buçuk numarayı bir deneyin. Eliniz bayağı bir sıkıysa çok sıkı örenler var. Aşırı sıkı örenler var. Onlar da üç buçuk numara denesinler. Baktığınız patikleriniz yine olmuyor. Deneye yanıla bulmak lazım hanımlar bunu. Şimdi yanımda olsanız birlikte karşılıklı olsak en azından bir çay içerdik, kahve içerdik, otururduk, yapardık, anlatırdım, gösterirdim. Fakat yine uzaktan uzağa ancak bu kadar yardımcı olabiliyorum. Bu kadar destek olabiliyorum. Hanımlar bir de örerken patiklerinizi ayağınıza deneyin. Bir başladığınız andan itibaren patiğinizi ben şöyle bir tane şuradan patik alayım göstereyim. Mesela şöyle patiğinizi başladınız hanımlar. Başladıktan sonra şu şekilde bir bakın. Şişiniz şöyle zaten ilmekler şişte takılı oluyor. Şöyle bir bakın, bir esnetin, bakın. Ayağınızın ucuna şöyle patiğinizi bir giyin. Ondan sonra ona göre ölçümlerinizi alın. O şekilde de ölçülerinizi e, tutturacaksınız zamanla. Benim ilk ördüğüm patik yani e, kendimi de rezil edeceğim, anlatmayayım mı? Yok, anlatayım, neyse olsun. <laughs> Yani ben de tabii ki de acemi olduğum zamanlarım çok oldu ilk zamanlar. E, denedim hanımlar. Aldım elime ipi şişi, ilk patik örmeye başladım. Amacım böyle, ben otuz sekiz numara giyiyorum. Kendime bir patik örmekti. Ya ördüm patik, ya ben çocuk ayağından anca geçer, öyle oldu. Arkadaki ip geçişlerini hanımlar çok e, sıkı yapmışım. Örgüme bir ayrı bir sıkmışım. Hani gagalı şişler oluyor ya, hani eskiden daha çok kullanılırdı. Ucu böyle şeyle gagaları var minik minik. Eskinin şişleri böyle tığ gibi oluyor. Tığ nerede, oradan göstereyim. Hani uçları böyle tığ ucu gibi böyle böyle olan şişlerle. Onlarla yapmıştım ya, patik ayağa girmedi. İlk patiğim neyse öyle bir oldu. Neyse onu söktüm, yeniden yaptım derken Olmadı yani o patik bir türlü tutmadı. Örsök örsök yani patiği giymeden ipim eskidi. <laughs> Öyle düşünün. Defalarca denedim ve e, video izleyerek yapıyordum. Videoları falan izliyordum. Tabii rahmetli annem de bana gösteriyordu şöyle yap böyle yap diye ama ben videolar falan da izliyordum. O dönemde tabii çok video çeken de yoktu. Bayanların, e, YouTuber kadınların tariflerine göre yapıyordum. Birinin tarifine göre yaptım. Çok büyük oldu. Ötekininkine göre yaptım. Küçük oldu. Demek ki dedim örgü farkı var arada. Ona göre ben de kendi örgümü, örgüme göre ilmekleri ayarlamaya başladım. Kendi e, elime göre şiş numarasını buldum. Zamanla oturdum. Şimdi tabii ki de hata yapıyor muyum? Evet yapıyorum. Örüyorum. Bakıyorum. Aa hani e, mesela her şey on beş ilmek yapmışımdır. Model kurmuşumdur. Bakıyorum patiğim büyük oluyor. Onu bir kesiyorum. Bende bir de sökme huyu da yok. Keserim o ipi. E, söktüğüm ipi tekrar örmüyorum. Yani sebebi de şu, ben de ister istemez örerken falan ip yıpranıyor. Hani ben de genelde bu ördüğüm patiklerin hepsini tabii ki de ben giymiyorum. Instagram üzerinden isteyenler olunca satıyorum. Bu sattığım e, patiklerin de böyle ipleri sökülmüş iple olmasın diye genelde kesiyorum. Hani kesme sebebim de bu. E, bu yüzden kesiyorum. Ondan sonra tekrardan ilmek sayılarını azaltıp modeli tekrar kuruyorum. Ha benim elimin ölçüsünü bulmaya çalışmam ortalama iki üç tane patikte gerçekleşti. Bir ördüm dediğim gibi çok küçük oldu. Bir ördüm büyük oldu. Sonra kendi elimin ölçüsünü buldum. Hani bu yüzden her videomda özellikle de size belirtiyorum ki hanımlar lütfen ayağınıza ölçerek yapın. Herkesin elinin örgüsünün e, ölçüsü farklıdır diye. İşte sebebi de bu. Çünkü ipler de farklı. Hani gösterdim size hanımlar. İpler arasındaki farkları da gösterdim. Mesela bakın şu Alize Extra'nın ipi. Şu kalınlığına bakar mısınız? Şu Alize Extra'nın ipi. Bir de şuradan ben size hangi ipi göstereyim. Şuradan bir ip alayım. Tesadüf. Hadi öğrenmeyen doğru alayım. Bakın aradaki fark. Kalınlık farkını zaten görüyorsunuz. Gerçekten Alize Extra'yı da bahsetmek istiyorum. Kaliteli bir ip hanımlar. İçi yünlü, kaliteli. Diğer markalara göre birazcık daha pahalı ama kalın oluyor. Ben Alize, Alize Extra'da böyle beğendiğim renkleri alıyorum. Ben bu yeşilini çok beğenmiştim Alize'nin. Ben bunu dedim böyle e, planlar kurarak ip alıyorum ya. Şöyle kombinlerim, böyle kombinlerim diye. Benim bir de açık sarı ipim vardı. Ay nerede? Hemen bulup geliyorum kızlar. Bekleyin. Ha şöyle. Şöyle açık sarı iple kombinlerim diye düşündüm. Ya da e, daha böyle koyu bu renkle kombinlerim diye düşündüm. Yeşille sarının uyumu benim çok hoşuma gidiyor. Öyle düşünerek aldım ama ben bunu örerken ne yapacağım? Tabii ki de bakın. Şu ipimizi ya elime alıp biraz asılacağım, incelteceğim. Bakın böyle yapıyorum hanımlar. Şöyle ay yapamadım. Elimden ip kayıyor. Ne oldu elime? Kız nazarınız mı değdi? Bakın birazcık şey oldu, yapamadım. Elimi falan da incittim şu an. Bakın biraz daha inceldi ipim. Bu şekilde inceltiyorum beğendiğim ipleri. Çok asılmayın hanımlar. Bu defa ipin şeyini kaçırmayın. Bakın biraz daha ince oldu. Şöyle gösteriyorum.
Görünüyor mu ya? Pek belli oluyor mu videoda? Ama işte böyle ya anlatmaya çalıştım, siz anlayın beni. Böyle kalın ipleri de inceltiyorum. Çünkü çok kalın iplerle patik inanılmaz kaba oluyor hanımlar. Beş şiş patik en azından öyle söyleyeyim. İşte bu şekilde. Şişlerimi de anlattım size. İplerimi de anlattım. Nasıl ölçü aldığımı da anlattım. Genelde ben e, manken, patik örerken şöyle manken ayaklarımı, bu plastik ayakları yanıma alıyorum. Bunlara ölçe, ölçerek ölçümü alıyorum. Kendi ayağıma ölçmüyorum. Hani satacağım için patiklerimi eğer kendim giyeceksem tabii ayağıma, sağ ayağıma, sol ayağıma deneye deneye yapıyorum ama eğer ki e, kendime yapmadıysam, satacaksam şayet kesinlikle hijyen açısından böyle e, manken ayaklara patiğimi giydirerek ölçümü almaya çalışıyorum. Evet hanımlar, burayı da ipleri bir tarafa böyle yığdım döktüm. Yeniden bu ipleri bir de toplaması var. Bana yardıma gelin. <laughs> Birlikte toplayalım. İplerim acayip karıştı bu aralar. Bir toplayamıyorum. Bir de Ramazan falan gelince üşeniyorum ya, her şeye üşeniyorum. Neyse ya artık e, bu konuda benden ip videosu isteyen hanımlara da böyle faydam olsun diye bu şekilde bir e, paylaşım yapmak istedim. İpleri göstermek istedim, markalarını. Bütün piyasada bulunan bütün e, marka ipleri hanımlar bunlar. Birisi dediğim gibi e, Etrofil, birisi Tunç, birisi bu kartopunun da ama dediğim gibi renk kodunu bilmiyorum. İşte kartopularım da var. Kartopu Flora, Bonbon Lüks, Polosu. Ondan sonra şu yeni çıkan ipleri göstermiştim. E, Polyana, buyurun Etrofil, Alize, hepsi piyasada bulunan iplerin hepsinden böyle elimde var. Hepsinde özelliklerini buradan anlatmaya sizlere çalıştım. Hani ben Polyana'nın bu ipini almışımdır. Benimki biraz kalın çıkmıştır. Siz fabrikanın e, farklı zamanda ürettiği yine Polyana'nın bu ipini alırsınız. Daha ince çıkar. Dediğim gibi hiç belli olmuyor hanımlar. Fabrikaların üretimine de artık güvenmiyorum. Şu e, etrofillerde gösterdiğim gibi renk kodlarına da artık pek bir güvenim kalmadı. <laughs> Yani o yüzden e, siz yine de e, bana çok renk konusunda, renk kodu konusunda güvenmeyin. Yani ben kullandığım ipin mesela şunu size veririm. Hanımlar bu patiğimde şu numara ipi kullandım derim. Siz sipariş verirsiniz. Elinize bu geçer. Aa, Diva Patik yalancı falan dersiniz. Demeyin hanımlar, tamam mı? Vallahi o benim suçum değil. Bu fabrikanın suçu. Bunu da buradan söyleyeyim. Evet hanımlar, sizlere bu ipler konusunda az da olsa bilgilendirmeye çalıştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Merak edenlerin de buradan merakı geçsin. Ee, ayrıca e, şimdi videoyu kapatacağım ve sizlere e, yarın için çok güzel bir video hazırlıyorum. Umarım inşallah Allah'ın izniyle videomu da bitiririm. Sizlerle de paylaşırım. Hanımlar bugünlük de benden bu kadar. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.